Merhabalar. Çok fazla seyircisi olmuyor ama bir süredir romanlar üzerine tahliller, çözümlemeler, incelemeler yapıyorum. Bu yaptığım roman incelemelerinin belki de en özel bölümü olacak benim için. Çünkü hayatımın en önemli eseri, en önemli romanı olan Milan Kundera'nın Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği hakkında birkaç kelam etmek istiyorum. Bu kitabın benim için anlamı özel çünkü okur olarak başladığım hayatımda daha sonralar yazar olarak da ürünler vermeye başladım. Ve yazarlık, biçem, anlatı üzerine düşünüp kafa patlattığım dönemlerde bu kitap karşıma çıktı ve Milan Kundera o günden sonra hayatımın en önemli yazarı ve Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği de hayatımın en önemli romanı oldu diyebilirim. Kitabın bende güzel bir hatırası var. Öğrencilik yıllarımdı. Memlekete gitmiştim. Yanımda pek kitap getirmemiştim. Kitapçıya gidip birkaç kitap aldım. Bu kitaplardan biri de Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği'ydi. Kitabı aldım, işte otobüse bindim, minibüse bindim. Elimde kitap poşeti vardı. Elimi poşete daldırdım ve ilk gelen kitabın ilk sayfasını okuyacağım dedim. Elime Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği geldi. Kitap zaten hemen birkaç sayfada beni etkiledi. Özellikle 3. bölümün girişindeki şu cümle beni oldukça sarsmıştı. Okuyayım buradan da. Thomas yıllardır kafamı kurcalar durur. Ne var ki ilk kez bu düşüncelerin ışığında apaçık gördüm onu. Yani bu cümleyi okuduğumda o zamanlar yani böyle postmodern edebiyatla yeni yeni ilgileniyorum. Hani çok fazla örneğini de okumamışım. Bir yazarın kahramanına olan, karakterine olan böyle bir yaklaşımın, yaratımını bu şekilde aktarması, anlatması beni oldukça etkilemişti. Ben de Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği'nin birkaç baskısı var. Bu bilindik Can Yayınları baskısı. Yine daha önceki yayınevi İletişim'in var. Bir de sahafçılarda buldum. Bunun Nadir'de de satılıyor. İletişim'in eski basımlarından biri. Galiba 11. baskı. Bende 3 baskısı var. Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliğini okuduktan sonra, yani çok kısa bir sürede okumuştum. Hatta ilk defa hayatım ilk ve tek, daha sonra hiçbir kitapta bunu yaşamadım. Kitabı bitirdikten sonra yeniden okudum. Bunu daha önce hiçbir kitapta yaşamamıştım bu hissi çünkü. Daha sonra da Milan Kundera'nın hayatı üzerine okumalar yaptım. Diğer kitaplarının bütün külliyatını neredeyse hepsini okudum. Benim için oldukça hem yazarlık hayatıma hem de okurluk hayatıma oldukça büyük etkiler yaratan isimlerin başında geliyor diyebilirim Milan Kundera.
Aslında böylesi bir roman yani bir 10-15 dakikalık bir sürede anlatılacak gibi değil, çözümlenecek gibi değil. Yine de birkaç cümleyle en azından benim için anlamını çözümleyebildiğim yerlere aktarmak istiyorum. Öncelikle Milan Kundera hakkında bir iki cümle edelim. Milan Kundera Çek asıllı bir yazar. Eğitimli bir aileden gelmiş biri. Babası zaten müzikolog. Kendisi de yine müzikoloji eğitimi almış. Annesi de yine eğitimli bir kadın. Milan Kundera'nın ailesinin işte sosyal sınıfını, eğitimini ve kendi yaşam tarzlarını çoğu kitabında görebiliyoruz izlerini. Var olmanın dayanılmaz hafifliğinde Thomas üzerinden biraz daha babasıyla olan ilişkisi derinleştirilmiş. Yaşam Başka Yerde romanında ise daha geniş bir katmanda ailesinin yapısını görebiliyoruz. Orada ise daha çok annesiyle olan ilişkileri, annesinin üzerine olan düşüncelerini görüyoruz Yaşam Başka Yerde romanında. Milan Kundera 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Komünist Parti'ye katılmış bir isim. 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyetlerin yayılmacı politikasıyla beraber, Balkanlarla beraber Çek Cumhuriyeti de Sovyetlerin hegemonyası altına girmişti. Varşova Paktı ile beraber. Sovyetlerin yayılmacı politikası ve özgürlükleri engelleyen bazı politikalarının sonunda 1968 yılında Çekoslovakya'da demokratikleşme hareketi olarak Prag Baharı yaşanmıştı. Ve Prag Baharı'nı Sovyetler bir devrim hareketi, bir başkaldırı hareketi olarak kabul ettikleri için Çekoslovakya Sovyetler tarafından tamamen işgal edilmişti. Romanın da zamansal düzlemi zaten Prag Baharı öncesi ve Prag Baharı sonrasındaki Sovyet işgalini ele alıyor. Ama tabii sadece bu katmandan da ibaret değil. Şunu da söylememiz gerekiyor. Milan Kundera daha sonra Komünist Parti'den iki kere atılıyor. Fikirsel ayrılıkları, düşünceleri nedeniyle. Ama en son 1956 yılındaki ikinci atılışında bir arkadaşına, galiba bir kız arkadaşına Troçki üzerinden bir espri yaptığı bir notu gönderiyor. Bu not Komünist Parti işte bürokrasinin eline geçiyor. Ve bundan dolayı Komünist Parti'den atılıyor. Daha sonra zaten 1975'te Paris'e sürgün ediliyor. İlk romanı Şaka'yı da Komünist Parti'den atılması üzerine yazmıştır. Özellikle gençlik dönemindeki hatıraları, Komünist Parti içindeki durumu ve atılması Şaka romanında çok çok işlenmiştir. Zaten yaşadığı bu olayı da şaka olarak adlandırmıştır. Kitaba da bu yüzden bu ismi vermiştir. Milan Kundera modernizm karşıtı yazarlardan biri. Tamamen postmodern düşünceyle hayata bakan yazarlardan, düşünürlerden biri. Çoğu romanında Sovyet Rusya'nın, komünizmin, sosyalizmin eleştirisini yapar. Bazı noktalarda objektifliğini kaybedip Neredeyse nefret söylemleriyle bunu yapar. Var olmanın dayanılmaz hafifliğindeki bazı paragraflarda, bazı bölümlerde bunu çok çok görebiliriz. Kitaba gelecek olursak, kitap postmodern edebiyat anlatı tekniklerinin çoğunun kullanıldığı, çok ustaca kullanıldığı bir roman. Sadece tarihi bir olay ya da kahramanların kendi aralarında yaşadıkları entrikaları anlatan bir roman değil. Aynı şekilde felsefik roman türünün de içinde bulunduran, içinde bazı yerlerde Milan Kundera'nın tarih ve siyasetle ilgili düşüncelerinin girdiği ufak denemelerinin de barındıran, aynı derecede yine tarihsel bir tarafı da olan ve varoluşsal da bir roman diyebiliriz. Birçok türün, birçok felsefik düşünce tarzının bir romanda toplanması olarak kabul edebiliriz var olmanın dayanılmaz hafifliğini. Şunu da söylemek gerekir belki, bizde Türkçe çevirisinde var olmanın dayanılmaz hafifliği olarak çevriliyor. Dayanılmaz sözlüğü bizde hem yani olumlu hem de olumsuz bir anlamda kullanılabiliyor. Bundan dolayı belki de pek doğru bir çeviri olarak olmayabilir bu çeviri. Çünkü romanda anlatılan var olmanın ağırlığı olumsuz bir anlatımla ele alınıyor. Bundan dolayı çeviride de böyle bir anekdot var. Bunu da söylemek isterim. Romana gelecek olursak roman 4 ana karakter üzerinden işleniyor. Bunlardan biri Thomas, Teresa, Sabina ve Franz. 4 karakterin etrafında hem tarihsel olaylar hem kendi içsel bunalımları, hayata anlamlandırma sorunsalları, var olma sorunsalları, aynı şekilde cinsellik ve cinsiyet problemleri çokça romanda bu 4 karakter üzerinden işleniyor. Romanda şunu da söylememiz gerekiyor. Romanda bir üst, yani hakim bir üst anlatıcı mevcut. Milan Kundera'nın yazarlık kimliğini romanın her yerinde fazlaca görebiliyoruz. Dediğim gibi romanın bazı noktalarında araya girip siyasi ve politik düşüncelerini, yine aynı şekilde karakterler üzerine olan düşüncelerini, hatta bu karakterleri nasıl yarattığını romanın içinde bize çok çok anlatıyor. Biraz önce beni etkileyen o cümlede de olduğu gibi Thomas karakterini nasıl yarattığını anlattığı birçok cümle romanın içinde mevcut. Romanda birkaç felsefik sorunsal ele alınıyor. Bunlardan biri romanın ilk iki bölümünde ele aldığı Nietzsche'nin bengi dönüş, ebedi dönüş kavramı. Bu neydi? Aslında tarih yinelenen ve yinelenmek zorunda olan ve yine yinelenecek olan bir süreçten ibarettir. Toplumlar bir çöküş sürecine girerler. Burada tabula rasa bir boşluk yaşarlar. Tabula rasa'dan sonra tekrar bir yükseliş, doruk dönemi, sonra tekrar çöküş, tabula rasa, böyle bu şekilde bu süreç devam eder diyor Nietzsche. Yaşadığı zaten 19. yüzyıl ve 20. yüzyıl düşünce yapısına ve toplumun sert eleştirileri de zaten yaşadığı toplumun çöküş döneminde olduğuna inandığı bir toplum olması.
Roman bu bengi dönüş kavramını bir kere temel olarak ele alıyor. Bunu ben romanın kurgusal yapısında da bu şekilde, romanın kurgusal yapısında da Milan Kundera'nın bu şekilde ele aldığını düşünüyorum. Romanı okuduğunuzda lineer, yani düz akan bir anlatım, bir zaman çizelgesi yok. Romanın ilk cümlelerinde belki karakterlerin sonradan yaşadığı olayları başta anlatılıyor. Romanı ilerlediğimizde tekrar tanışmalarına gidiyoruz. Romanın sonuyla ilgili bunu Marquez de yapıyordu. Romanın sonuyla ilgili ya da kahramanların sonu ya da yaşayacaklarıyla ilgili bazı noktalar, bazı detaylar önceden veriliyor. Hatta buralar uzun uzun anlatılıyor. Sonra tekrar bazen başa dönüyoruz. Burada bengi dönüş kavramının yani düz bir şekilde, lineer bir şekilde hayatın akmadığı iddiasına Milan Kundera'nın da kurgusal olarak bu şekilde cevap verdiğini, buna uyduğunu düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Şimdi diğer bir mesele ise romanda ağırlık hafiflik mevzusu. Ya burada biraz Parmenides'in varoluş durumuna da atıflarda bulunabiliriz. Ağırlık ve hafiflik meselesi. Yani şu soruyu soruyor Milan Kundera. Bir hayatımız var ve bu bir hayatı eylemlerimiz belirleyecek ve biz bu bir yaşayacağımız hayatı sonsuza kadar tekrar tekrar yaşayacağız. Ve asıl soru, biz bu hayatımızı nasıl yaşayacağız? Bu noktada da varoluşsal olarak yine bir yapıya bürünüyor roman. Biliyoruz ki varoluşçulukta kimlik özden önce gelirdi. Yani hayatta vereceğimiz kararlar, eylemler özümüzü belirlerdi. Romanda da sorulan bu soru karakterlerin asıl hayatla ilgili meselelerini, sorunsallarını ele alıyor. Burada Sabina ve Thomas karakterleri hafifliği, özgürlüğü, hevayı, esrimeyi temsil ederken diğer tarafta Teresa ve Franz'ı ise ağırlıkta, ağırlık dengesinde görüyoruz. Hayatın baskılanmış tarafında ve baskılanmış halinde değerler bulmaya çalışan, bu değerleri yaşatmaya çalışan karakterler olarak görüyoruz. Aslında romanın dört ana karakterinin dışında bir karakter daha var benim için. O da Thomas ve Teresa'nın köpeği olan Anna Karenina. Bu da romanın önemli karakterlerinden biri. Burada zaten Anna Karenina ismini vermesini Milan Kundera'nın da işte Tolstoy'a bir gönderme yaptığını düşünüyorum. Çünkü özellikle romanın içinde kurguladığı, inşa ettiği bu ikili durumlar, ikili ilişki durumları Anna Karenina romanına çok çok benziyor. Bu noktada da bu romana, Tolstoy'a bir göndermede bulunduğunu düşünüyorum. Bengi dönüş sorunsalımıza gelirsek, yani karakterlerin ana problemleri. Karakterler romanda dediğim gibi hem tarihsel hem birbirlerinin beklentileri, hayata bakışları karşısında hem kendi ailevi geçmişlerinin getirdiği zorunluluklar sonunda romanda Milan Kundera kahramanlarına defalarca kez onları bir seçime zorlar. Kahramanlar bu seçimler karşısında her daim çelişkiye düşerler. Çünkü verecekleri kararlar Aynı varoluşçuluk fikrinde olduğu gibi bütün hayatlarını belirleyecektir ve belirleyecekleri bu hayatı sonsuza dek yinelenerek yaşamak zorunda kalacaklardır. Bu yüzden verilecek karar kendileri için hem çok zordur hem de çok önemlidir. Romanda ağır hakim bir erotizm de romana hakim. Ben bunu çok başarılı bir şekilde Milan Kundera'nın çok doğru bir yerde kullanarak çok başarılı bir şekilde kullandığını düşünüyorum. Romanın ana hatlarından biri erotizmi teşhir ya da güdüsel olarak değil, beden ve ruh üzerinden, insanı tamamlayan bu iki kavram üzerinden başarılı bir şekilde anlattığını düşünüyorum. Thomas dediğim gibi özgürlüğe düşkün, hafifliği karşılayan karakter. Burada ben Milan Kundera'nın kendisinden kahramanı kendi hayatından şekillendirdiğini çoğu yerini düşünüyorum. Yine benzerlikleri de var. İşte müzik üzerinden benzerlikleri var. Thomas hafifliği, özgürlüğü ve bunun karşısında onu dengeleyecek olan Teresa. Teresa ise varlık, hatta işte üzerindeki tüylerin, ıslaklığın dahi ağırlığından yılan bir karakter Teresa. Hayatın, yaşamın ağırlığını bu derecede hem ruhunda hem de bedeninde hisseden bir karakter. Thomas ve Teresa'nın bir roman boyunca biz aslında çatıştıklarını, birbirleriyle mücadele ettiklerini, kendi özlerine, diğerine davet etmek zorunda olduklarını görüyoruz. Bunun tam yanında benim romanda en sevdiğim karakter olarak Sabina karakteri. O da hafifliği, özgürlüğü temsil ediyor ama Sabina daha çok özgün, daha kendi hayatının gerekliliklerini bilen ve buna göre yaşayabilen bir karakter olarak benim karşıma çıkıyor. Özellikle romanda çok beğendiğim bir bölüm vardı. Çoğu insan okuyan, çoğu insanın da bildiği. Sabina'nın kiç kavramına olan düşünceleri. Sabina'nın romanda artık ikon, simgesel olarak bir melon şapkası var. Büyük babasından kendisine kalan. Sabina hep bir yerlerden kaçan bir karakter. İşte Çekoslovakya'dan Paris'e kaçıyor. Paris'ten Amerika'ya kaçıyor. Birçok yere kaçan bir karakter. Sadece mekanlardan, şehirlerden ve ülkelerden değil, insanlardan da kaçan bir karakter. İşte Franz, yine ağırlığı temsil eden karakter olan Franz'la bir ilişki yaşıyor. Franz onun için, yani gerçekten Franz ona bağlılıkla, aşkla bağlı. Onun aşkının karşısında hayatta belki ilk defa biri onu bu şekilde seviyor. Bundan da kaçıyor. Bedenlerden kaçıyor, ülkelerden kaçıyor, şehirlerden kaçıyor, evlerden kaçıyor. Ve kaçtığı her yere büyük babasından kendisine kalan melon şapkayı da götürüyor. Ben bunu şu şekilde yorumluyorum. Sabina'nın hayattaki en büyük korkusu kiç kavramının içinde anılmak. Milan Kundera romanda kiç kavramını toplumsal olarak kendine aynı anlamda bıraktığı olaylar, olgular olarak tanımlıyor. Şöyle diyor mesela, kiç Gözden düşen ikinci gözyaşıdır. Yine kiç kavramını toplumsal eylemleri, işte komünist yürüyüşlere, bayraklara, flamalara benzetiyor kiç kavramını. Burada Sabina ise küçüklüğünden beri başkaları tarafından bozulmayacak, sadece kendisi için anlamlı olacak bir hayatın peşinde olduğu için sadece kendisi için anlamlı olan tek bir şey var elinde. Melon şapkası, büyük babasından kalan melon şapkası ve gittiği her yere bir dayanak olarak onu götürüyor. Çünkü bunun dışında hayatına davet ettiği insanlar ne kadar hayatın hakimiyeti elinde olsa da dışarıya çıktığında, başka insanlarla ilişki kurduğunda, cinsel ilişkiye girdiğinde başka insanların değerleri kendi değerlerine bulaşıyor ve kendi değerlerini değersizleştiriyor Sabina'ya göre. Benim romanda en sevdiğim karakter Sabina açıkçası. Okumaktan çok çok zevk aldığım bir karakter. Roman için şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Belki daha sonrasında daha detaylı bir özel bir bölüm yapabilirim Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliğine. En azından karakterlerin, kahramanların içine düştükleri sorunsalları, varlık sorunsalları üzerine daha derinlemesine bir çalışma, bir konuşma yapabiliriz. Milan Kundera'yı hiç okumamış olanlar için birkaç şey söyleyeyim. Bir kere ilk romanıyla bence başlamalarını önermiyorum. Dediğim gibi şaka romanı. Burada da bende böyle bir basımı var. Hem Can Yayınları'nın da basımı var. Böyle bir sahafta böyle bir basımını buldum. Şakayla başlanmasını önermiyorum. Bana göre Gülüşün ve Unutuş'un kitabı olabilir. Yine Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliğiyle de başlanabilir aslında. Yine benim için Milan Kundera'nın bir başka eseri daha var. Onunla da ilgili bir video yapmayı planlıyorum ileride. Ölümsüzlük romanı. Zaten bu çoğu zaman bir üçleme olarak da kabul ediyor. Gülüşün ve Unutuş'un kitabı, Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği ve Ölümsüzlük. Bazıları tarafından bu bir üçleme olarak da ele alınıyor. Yani bu üç kitapla Milan Kundera'ya başlanabilir. Ne yazık ki Milan Kundera ile ilgili internette çok fazla bir bilgi bulamıyoruz. Çünkü kendisi pek fazla röportaj veren yazarlardan, isimlerden biri değil. Hatta röportaj verdiğinde röportaj yapacak kişiyle şöyle bir anlaşmada bulunuyor. Röportaj metnini kendisi onaylamadan asla röportajın yayınlamasına izin vermiyor. Bu noktada da böyle bir hassasiyeti var. Ben de daha çok ya bazı yabancı makalelerden bulabildiğim ya da kendi kitaplarından onu tanımaya, onun düşüncelerini anlamaya çabalıyorum. Dediğim gibi benim hayatımın en önemli romanlarından biriydi. Okumanızı öneririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.